Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir video çekiyoruz. Bu yeni videomuzda e, bir arkadaşımı çağırdım ve arkadaşımı trolleyeceğim. Evet, ben savaş topunu aldım buradan. Arkadaşım hiçbir haber, hiçbir haberi yok bu arada. Gerçekten hiçbir şekilde söylemedim. Şu an onu çok güzel bir şekilde trolleyeceğim yani. Düşük bir düşük kupalı bir karakter almak istiyorum çünkü <laughs> bu videoda bayağı bir kupa kaybedeceğiz zaten yeteri kadar. Evet. Şu an hazırım diyorum ve giriyorum. Evet, ver bana hazırı. Güzel. Şimdi arkadaşlar mis gibi trolleyeceğiz onu. Bu arada bu istediğim yap videosu e, o yorumlara gelmişti, o yüzden yapıyorum. Arkadaşımı trolledim. Ama hesaplaşmada demişti ama hesaplaşmada nasıl trolleyeceğimi bilemedim. Ben de bu şekilde trolledim. Evet arkadaşlar, ben buradan topu aldım. Vurdum vurdum. Hepsini öldürdüm. Tek tek topu aldım. Şu an trolleyeceğim. Gelin bakalım, gelin. Gelin gelin bakalım. Gelin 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 gelin. Bekliyorum arkadaşlar. Onun gözü önünde atmak istiyorum. <laughs> Evet, çok güzel bir şekilde attım. İkisi de gördü, attım. Şimdi koşmak istiyorum ve onu almak istiyorum, almak istiyorum, almak istiyorum. Topu bana ver. Hayır, ver onu topu bana. O topu bana ver. Tamam, yardım edeyim, bir gol atsınlar. <laughs> Sevinsinler biraz. Tamam. Ya bana rağmen gol attı ya. Ben gideceğim şuradan topu alacağım. Bu sefer topu sana falan vermiyorum, tamam mı? Ben aldım topu, tamam mı? Ben aldım, ben aldım. Size top falan yok. Niye beni takip ediyorsunuz oğlum? Bak mis gibi gol atacağım şimdi. <laughs> Attım bile. <laughs> Yenildik. Çok güzel ya. Eğleniyorum şu an. Evet. Düşük kupalı olduğum için de eksi bir falan alıyorum sadece. Evet arkadaşlar, bir daha hazır diyorum. Acaba oynamak ister mi benimle bir daha? Aha, bir daha girdi oyuna. Nasıl girersin benimle? Birisi bana böyle bir şey yapsaydı ben bir daha oynamazdım yani. Evet. Şöyle şöyle ikisini de aldım. Nita sen de öl, geber. <laughs> Son anda kurtuldum arkadaşlar. Gol atıyorum. İkisi de ölsün, öyle atacağım. Şu an bekliyorum burada. Hadi bakalım. Tıs, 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 tıs yapıyorum. Geldikleri an atacağım golü bak. Bak şimdi. Çok güzel. <laughs> Döne döne attım. Evet, iyice trolleyelim bunları. Hepsini öldürdüm. Topu ben alacağım. Size falan vermiyorum topu, tamam mı? Size top yok. Siz yenileceksiniz. Çıkın şuradan, bir ultimle patlatacağım. Uy. Mis. <laughs> Acaba benimle bir daha girecek mi? Çok merak ediyorum. Bir daha girerse şaşırırım yani. Hazır diyorum. Aha, bir daha geldi. <laughs> Oğlum kupa kupa kupan gidiyor.
Gel gel. Şş, kaşınma. Kaşınma canım benim. Topu bana ver lütfen Rosa'cığım. Aha öldüm ya. Arkadaş topu alsın. Arkadaşlar topu aldı geri geliyor. Acaba benden öğrenip o da mı gol atmak istiyor? Atma lan. Atma, bana ver, atma. Sen al bununla uğraş biraz. Rosa topu bana ver. Rosa topu bana ver. Sen al bunu. Tut. Al sen at. Gel gel. Gel. Tamam gel geldi. Gel gel gel. Şimdi git al oradan. Şimdi al oradan. Ya yanlışlıkla verdim ona ya. Niye sana gidiyor? Atma lan golü. Atma. Atma atma. Gel gel geri gel. Tamam. Şöyle ben ayı atmak istiyorum. Ya atma golü. Evet. Of atmadı ya. Oh. Atacak sandım. Arkadaşın adı Mastery. Aa, Mastery bir LoL karakteriydi sanırım. Sen bununla uğraş biraz. Ben de şuradan bunu öldüreyim. Ya da o öldürsün onu ya. Ben niye öldürüyorum? Atma. Ya attı ya. Bana rağmen gol attılar. Böyle bir şey olabilir mi? Ben bile gol atamadım şu an. Hayır, golü ben atacağım. Gitme, bir gol daha atma. Koş ayıcığım, koş. Koş. Öldürün bunu. Şuradan öldürtmek zorunda bıraktı beni. Hayır hayır, bana ver. Şuradan ben kalecilik yapacağım. Ya nasıl atarsın ya? Nasıl? Ya nasıl atarsın, nasıl? Bir de ben yıldız oyuncu oluyorum. <laughs> Böyle bir şey yok. İnanamıyorum. Şu an inanamıyorum. Çok garip bir şey oluyor. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Çok şaşkınım. O kadar troll yapmaya çalışmama rağmen Rosa aldı topu gitti attı golü ya. Nasıl bir şey ya?
Arkadaşlar, bu süper Rosa'nın oynayışına bir like'ınızı beklerim yani. Hemen gidiyorsunuz, like'ınızı atıyorsunuz, kanalıma da abone oluyorsunuz. Kanalıma abone olanlara da şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşçakalın, bay bay.